Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hemen kısa bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle aslında bu yorumlarımı Snapchat'e yaptım. Snapchat hesabı açtım. Makeupbyserra yine orada da adım. Ama orada hem daha az kişiye ulaşabildiğim için hem de yirmi dört saat sonra bütün yorumlarım silineceği için ben yine de kalıcı bir şey olsun istedim ve bu yüzden de YouTube'a bu videoyu koymak istedim. Şimdi dün yeni çıktı, daha doğrusu gratis'e yeni gelen bu The Balm Voyage iki numaralı paleti aldım. Ben bunu uzun zamandır bekliyordum. Ee, ve gerçekten hani beklediğime de bence değer bir palet oldu. Şimdi şöyle bir aynası var burada. Birlikte incelemek istedim bunu. Çünkü gerçekten hani bekleyen insanlar var biliyorum. Ee, Instagram'dan da e, uzun zamandır hani beklemekteyiz. Ben de öyleyim ve indirimi bile bekleyemedim. seksen T L fiyatı, önce onunla başlayayım. Ee, şimdi şöyle yakından göstermek istiyorum. Ee, mat ve e, simli farlardan oluşuyor. Ama simleri böyle çok çok büyük değil, hafif simleri var. Toplam dokuz adet far var. Şöyle biraz daha yakından gösterirsem. Bu böyle biraz daha yeşil. Ee, şu anda mavi gibi mi görünüyor acaba? Ama koyu yeşil. Böyle yine mat bunlar. Hafif, bakın zaten ışık gayet iyi, simleri güzel gözüküyor. Şimdi bu palette beni en çok mutlu eden şey bir bronzer olması. E, çünkü daha önceden yanıma bazı paletler aldığım zaman mutlaka bronzer taşıma ihtiyacı hissediyordum. Çünkü gerçekten hani e, gerek kontür olsun gerek sadece bronzer e, kullanıp çıkmak olsun benim çok çok tercih ettiğim e, bir şey. İki adet de allığı var şu şekilde. Ben gayet beğendim. Ve şöyle de iki tane hem ruj hem de krem allık olarak kullanabileceğiniz. Birisi de daha koyu, birisi daha şeftali, e, kırmızı bu. Biraz daha aslında koyu pembe, kırmızı arası bir renk. Evet, bu palet bu şekilde. Ben bunu çok fazla kullanışlı buldum. Ve gerçekten de e, hani eğer böyle bir paletiniz yoksa ben öneririm. Şimdi bir de aynı zamanda benim yine çok sevdiğim bir palet olan Balm Jovi ile yan yana getirip karşılaştırmak istedim. Şimdi bakın burada tabii ben bu Balm Jovi'yi bayağı güzel kullandığım için böyle bazılarını yaralamış bulunuyorum. Şimdi burada toplam on iki tane far var. Şöyle yine bazıları metalik, orta sıra mattan oluşuyor.
Ve simliler. Şimdi burada bir adet allık var. Bu Frat Boy'a benzeyen bir allık. Ve aydınlatıcısı. Özellikle bunu karşılaştırmak istiyorum. Bakın bunun rengi daha açık ama buradaki aydınlatıcı biraz daha böyle altın tonlarında bence. Şöyle uzaktan da gösterirsem arasındaki fark belli olacak. Bunları da göstereyim. Bunları çok fazla kullanmadım. Ben hatta üstünü birazcık böyle e, buradan gelen tozlar kaplamış. Ama yine de bence e, güzel bir alternatif ve düşünülebilir. Yani bugün bunu da kullandım. Gayet beğendim. Şu yeşili kullandım. Benim hoşuma gitti. Şimdi gelelim diğer çıkan ürünlerine. E, likit rujları çok öneriliyordu. Bu Meet Matte Hughes e, şeklinde. Ben iki tane rengini aldım. Şu şekilde. Şimdi bu biraz daha böyle kahvemsi, yani daha doğrusu kahve gül kurusu bir renk. Bunun adı şu içinde yazıyor. Charming.
Şöyle de göstermek istiyorum rengini.
Ee, bu Evet, bu şekilde. Daha böyle yani gül kurusunun koyu bir tonu. Diğeri de bildiğiniz pembe, koyu bir pembe. Bu kendi yamyam tarzında gibi diyebiliriz. Bu da baya böyle cırtlak bir tonu var. Bu arada bu rujlarla ilgili de şunu söyleyeceğim. Ee, internette The Balm'ın Instagram hesabında dolaşan bazı hani dudaklarda bunlar sürülmüş e, versiyonları var ama bence dudağa sürüldüğünde daha koyu duruyor. Oradakilerle çok çok da fazla alakası yok gibi. Şimdi artıları eksilerini söyleyeyim. Bu arada bunlar da otuz beş lira. Yani bence çok bu ruj için. Yani e, ben niye aldım? Çok merak ettiğim için aldım. Ama gerçekten, ha, bu arada bunun adını söylemedim. Bu da Chivalrous. E, şimdi şöyle bir durum var. Bunlar matlaşıyor. Sürünce zaten biraz daha sonra e, oturacak e, yerine. Ama şöyle bir şey var. Bence e, çok da değmez. Çünkü long lasting liquid lipstick diye geçiyor. Yani uzun süre dayanan şeklinde geçiyor. Bence uzun süre dayanmıyor. Yemek yedikten sonra gayet de çıkıyor. Daha kalıcı e, rujlar var. Golden Rose Velvet Matte serisi bile bence hani likit olmamasına rağmen e, dudakta hani bunlar kuruduktan sonra da yine aynı şekilde durduğunu söyleyebilirim. Çok merak ediyorsanız alın. Yani hani zaten e, birkaç rengi var bunun. Sanırım bir sekiz rengi falan olması lazım. Yanlış olmasın. Ama çok da koşarak al- almaya değer mi? Ben değeceğini düşünmüyorum gerçekten.
Şimdi gelelim mister Write Now kalemlerine. mister Right Now'da bence e, yaptığım alışverişte beni en çok hayal kırıklığına uğratan bu kalemler oldu. Şimdi bunların pek çok rengi var bu arada ama ben e, devamlı siyah kalem kullandığım için e, siyah olmasını tercih ettim. Bakın şu şekilde bu hani e, kajal dediğimiz, şöyle koyarsam daha mı iyi olacak? E, bir kere çok çok fazla değil. Bu da yine otuz beş lira. Ee, şöyle karşılaştırmak istiyorum. Bu Maybelline'in, ben bu hani sarı olan, ikisi komple sarı olan kalemini e, başarılı buluyorum. Benim gözümde akma yapmıyor bu arada. İkisini şöyle yan yana karşılaştıracak olursam aradaki farkı görün diye söyledim. Şu mister Right Now'da bir kırılma oldu. Şaka gibi yani tam sürerken e, kırıldı. Ve de e, gözüme sürdükten birkaç saat sonra gözümün altına sürdüm bu arada, içine ve aktı. Bu yüzden ben bu kalemlere bilmiyorum çok da böyle hani harika olduklarını bu yüzden düşünmedim. Daha sonra ertesi gün, yani bugün e, gözümün üstüne de denedim aynısını. Bunu da şöyle yapayım, buruna da süreyim. Gözümün üstüne de sürdüm. Şimdi bakın ilk sürdüğünüzde böyle siyah. Ama daha sonra yine bir iki üç saat sonrasında o simsiyahlığı bence mesela bir gözümde daha siyah duruyor, diğerinde biraz daha akmış duruyor. O yüzden ben böyle gerçekten bunun otuz beş lirayı hak ettiğini düşünmüyorum. Yani on liraya mesela şu Maybelline'in kalemi, bunu da yanına yapalım bakalım nasıl duracak. Hatta daha bile siyah durdu. Yani daha ucuzu varken bilemiyorum. Çok efsane değil. Hani renk çeşitleri yine mevcut. Ama e, ben aldığım için gerçekten bunu pişmanım. Boş yere paramı harcadım gibi geliyor. Evet, The Balm'dan son çıkan ürünler bunlar. Ben herkes çok merak ettiği için yine çekmek istedim. Bu arada en yakın zamanda M A C favorilerime de çekmek istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Ee, bu aralar biraz yoğunum diye. Belki bu tarz çekmek daha e, kolay gelebiliyor bana. Çünkü hazırlanma derdi yok en azından. Hemen hızlıca burada anlatıyorum kameranın önünde. Bu arada beni Instagram'dan e, takip etmek isterseniz, Snapchat'ten takip etmek isterseniz her yerde adım Makeupbyserra. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.